Beyler önünüze bak. Şşt, sus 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 sus. Hazır hazır 80C ile hazır.
Öldürme.
Hazır 80C aç.
80 kür öne doğru koşuyor.
Atakları kırık.
SC bastım.
Aldım ondan. Ne SC'si Evet 960.
Aldım bir daha.
Açılma açılma açılma. Seycan yok açılma. Açılma. Seycan yok açılma.
60.
Seycan yok. Evet, TP blok.
Aldım bir daha.
Geleni kes. 960 geleni kes.
Gel buff attım.
Aldım onu sen önüne bak. Evet geleni kes. Geleni kes.
Aldım
Manası çekik. Okçulara büyükten bakayım ön tarafa.
60.
Atakları kırık. Bana buff please.
Attım buff'ını.
<laughs> Bir daha yedim bir daha C aldım bir tane daha buff.
Aldım. Attım bir daha buff'ını.
Undi please.
Aldım kürünü. Ne şunu ya?
Aa warrior lan.
Tamam sal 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 tamam bırak adamlar şey yapsın toplansın. Cesareti yıkmayın amına koyayım ya.
Kanka yok yok biz farm slotundayız şu an. Farm atıyoruz.
Andi AC STR.
Bir işe yaramaz.
Oha.
Yürü gel gel gel. Sal beni kanka.
Oğlum dur lan BP balığı bassaydım ya.
Lan lan lan.
Oh, I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.